Kuşunun yavrularından birinin rengi farklıydı. Peki bu yavrunun rengi neden farklıydı? Muhtemelen siz de merak ettiniz bunu. Sizce altı yavrudan beşinin renginin aynı olup birinin farklı olması tesadüf mü? Bence tesadüf değil. Bu konu hakkında da bence önemli bir teorim var. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda cumartesi günü yine şaşıracağınız bir Poppy Playtime videosu sizlerle olacak. Poppy Playtime videomuzun ana konusu Kissy Missy ve herkesin gözünden kaçan inanılmaz bir detay. Bu detayın gözden kaçması gerçekten de çok normal. Ama bu gözden kaçan detay yeni gelecek oyuncakla alakalı olabilir. O yüzden bu videoya destek amaçlı gün içerisinde bin beş yüz like bekliyorum sizden. Evet, şu an yavruların olduğu bölüme geldim ve bakın bir, iki, üç, dört, beş tane aynı renkte, bir tanesi farklı. Sizce bu bir tanesinin farklı olmasının sebebi ne? Yani geliştiriciler bunu sizce öyle yanlışlıkla mı koydu oraya? Bence bunu yanlışlıkla koymadılar. Çok önemli bir gizem vermiş olabilirler. Peki bu gizem ne olabilir? İşte bu gizemi konuşacağız sizlerle öncelikle. Evet, gördüğünüz üzere birbirinden sevimli altı tane civcivimiz var burada. Opila kuşu yavrularımızı görüyoruz. beş tanesi aynı renk, bir tanesi farklı renk. Şimdi biz Garten of Banban birinci bölümü oynadık, ikinci bölümü oynadık. Birinci bölümdeki gizemleri hatırlıyoruz, ikinci bölümdeki gizemleri hatırlıyoruz. Yani buradaki geliştiriciler bize gizem vermeyi seviyorlar. Peki buradaki yavrunun renginin farklı olması, mesela bakın ayakları kırmızı, bunların sarı, gagası kırmızı, bunların sarı. Rengi zaten bambaşka bunlardan. Kanatları da zaten farklı. Şimdi bunun ne gizemi olabilir? Geliştiriciler acaba burada bize ne mesaj vermiş olabilir? Aklıma aslında şöyle bir teori geliyor. Yani bu teoride değil, muhtemelen gerçekleşecek bir şey diye düşünüyorum ben bunun üçüncü bölümde mutlaka olmasını bekliyorum. Çünkü biliyorsunuz ki birden çok maskot olabiliyor. Yani baktığımıza göre gizemlere birçok rengarenk Jumbo Josh'ları gördük biz. Daha ilk bölümde Jumbo Josh salonuna hoş geldin diye rengarenk maskotlarımız var. Onun dışında Kaptan Fiddles'ları rengarenk gördük. Şimdi Opila kuşunun acaba bir tane eşi olabilir mi? Eşinden dolayı acaba e, bunun gizemini vermiş olabilirler mi? Zaten bildiğiniz üzere şunların büyük hali Opila kuşu. Yani bunların büyümüş hali Opila kuşuyken bunun da büyük hali muhtemelen bunların babasıdır diye tahmin ediyorum. Bunu da üçüncü bölümde göreceğiz. Sizlerin başka teorileri varsa bu konuda lütfen yazmayı unutmayın ama dediğim gibi çok yüksek ihtimalle üçüncü bölümde bu halde, yani bunun büyük halinde göreceğiz gibi düşünüyorum ben.
Şu an Garten of Banban Chapter üçün Steam sayfasındayız ve bizi bu şekilde bir fotoğraf karşılıyor. Sanıyorum Chapter üçün ilk anları olacak bu. Çünkü kenardaki tutma yerlerine baktığımız zaman sanki yine asansör gibi bir yerdeyiz ve aşağı iniyoruz. Zaten Chapter üçün açıklamasında da daha derinlere inmen gerekiyor diye bir not var. Chapter ikide özellikle bir şeye dikkat ettim. Acaba drone'umuzun aydınlatma özelliği var mı diye. Yani bizzat bunu Kaptan Fiddles'ın o elini uzattığı yerde denedim. Fakat drone'umuzun aydınlatma özelliği yoktu. Görünüşe göre Chapter üçte öyle karanlık yerlere gireceğiz ki drone'umuza çok daha fazla ihtiyacımız olacak. Duvardaki yazıyı aydınlatıyor ve duvardaki yazı bariz bir şekilde bir tane maskota bir gönderme yapıyor. Burada sizi açık kollarla selamlıyorum şeklinde bir durum var. Açık kol, kollar dediği zaman zaten Stinger Flynn. Stinger Flynn Chapter üçün ana karakteri olacak. yirmi saniyelik kısa tanıtım videosunda bunu gördük. Zaten son bölümde Chapter ikinin son anlarında da gördük. Çocukları kaçırdığını biliyoruz ve onları nasıl etkisi altına aldıysa çocuklar Banban ve Opila kuşunu kötü zannediyor. Anlaşılan bayağı bir karanlık bölüm bizi bekleyecek gibi görünüyor. Hem korku gerilim anlamında karanlık hem de ortam anlamında. Çünkü fotoğrafların hepsi bu tür ortamda geçiyor. Yani yerin daha da altına indiğimizi düşünürsek bu gayet normal gibi görünüyor. Diğer fotoğrafımıza baktığımız zaman yine bakın aynı yer. Aslında asansör olmayabilir burası. Farklı bir yer de olabilir. Yani yine böyle uzun bir koridordan yürüyor gibiyiz. Az önceki notta diyordu ki sizi açık kollarla selamlıyorum. Burada da diyor ki ama yine de herkes benden kaçıyor. Yazının arka plan rengine baktığımız zaman yine Stinger Flynn olabilir diye düşünüyoruz ama notlar hiç de öyle demiyor. Çünkü birazdan notları okuduğumda daha fazla kişinin derinliklerde olduğunu söylüyor. Diğer bir görsele baktığımız zaman there is lots of me in Banban's kindergarten. Işığa baktığımız zaman kenardan yine drone'umuzun ışığı vuruyor. Ve burada diyor ki yine aynı renk, muhtemelen yine Stinger Flynn. Banban anaokulunda benden çok var diyor. Yani biz az önceki dediğimiz teori doğrulanmış oluyor. Yani Opila kuşu yavruları gibi düşünün. Opila kuşu bir tane değil birden fazla. Jumbo Josh bir tane değil birden fazla. Kaptan Fiddles'ın birden fazla olduğunu zaten gördük. E doğal olarak Stinger Flynn da birden fazla. Burada açık açık bunun mesajını vermişler. Chapter ikide Banbanella kötü bir şekilde bize saldırdı. Belki farklı Banbanella bize iyi bir şekilde gelebilir. Bunu neden söylüyorum? Birazdan zaten notlar okuduğumda anlayacaksınız. Ve arka planda yine aynı renk, bu kez farklı bir not. Herkesin isteyeceğinden daha fazla yazıyor. Arka plan yine turuncu, Stinger Flynn'ın rengi. Ama notta bu kez diyor ki herkesin isteyeceğinden daha fazla. Ve hemen notu geçtiğimiz zaman farklı bir not. What am I? Yani ben neyim diyor. Benim buradaki şu ana kadar söylediğim şeyleri topluca birleştirdiğimiz zaman aklıma şöyle bir teori geliyor. İlk bölümün başlarında derinliklere iniyoruz ve az önce baştan sona okuduğum notları sıraladığımız zaman şöyle bir cümle çıkıyor. Sizi açık kollarla selamlıyorum.
What?
Ama yine de herkes benden kaçıyor. Banban anaokulunda benden çok var. Herkesin isteyeceğinden daha fazla. Ben neyim? Açık açık bir maskot bize buradan bir mesaj veriyor. O da Stinger Flynn. Ve biz de böyle bir koridordan giderken baştan sona kadar bu notları okuyoruz. Garten of Banban'a muhtemelen bu şekilde başlıyoruz. Yani tabii ki başını sonunu bilemeyiz ama ana karakterin net olarak Stinger Flynn olduğunu ve onunla mücadele edeceğimizi görüyoruz. Steam açıklamasına baktığımız zaman biraz ilginç konular var aslında. Bizler acaba o iyi mi, bu iyi mi diye düşünürken birden fazla iyi olabilir. Bunu öğreniyoruz. Notlarda şöyle yazıyor. Banban'ın anaokulunun dehşetini kucakla. Şüpheli bir şekilde boş bırakılan kuruluşun derinliklerine daha da derinine inin. Beklenmedik sakinlerden kurtulmaya çalış ve hala çocuğunu aramaya devam et.
Lütfen abone olun arkadaşlar.
Zaten birinci bölümde de çocuğumuzu aramaya gelmiştik.
Sessiz oluyorum.
İkinci bölümde Stinger Flynn'ın kaçırdığını gördük. Üçüncü bölümde bu maceramız bu şekilde devam edecek. Ve açıklamanın devamında şöyle yazıyor.
Böyle
Banban'ın anaokulunun daha derinliklerinde daha fazla şey keşfedin. Bu gizemli kuruluşun derinlikleri. İlk oyunda keşfedilen görünüşte masum ama anaokulun altında birçok katın inşa edilmesiyle herkesin düşünebileceğinden çok daha büyük olduğu ortaya çıktı. Arkadaşların her fırsatta hazır. Çocuğunuzu bulma umuduyla yerin derinliklerine inmeye devam etmekten başka seçeneğin yok. Biz Banban'ın bize yardım edeceğini zaten biliyorduk. Opila kuşunun iyi olduğunu öğrendik. Belki bize yardım eder etmez bilmiyoruz ama çocuklara karşı bir sevgisi var. En azından Stinger Flynn'a saldırabilir. Fakat onun dışında daha fazla arkadaş edinebileceğimizden bahsediyor. Yani hayatta kalanlar var ve onlarla arkadaşlık etmeye devam edeceğiz üçüncü bölümde. Bu bizi biraz rahatlatıyor çünkü devasa bir yaratık olan Zolphius'tan bahsedildi. Onunla tek başımıza zaten mücadele edemeyiz. En azından yanımızda bize yardım edenler olursa bu bizi biraz rahatlatabilir. Ve not şu şekilde sonlanıyor. Arkadaş edinmenin o kadar kolay olmadığı ortaya çıktı. Muhtemelen burada Opila kuşundan bahsediyor. Arkadaş edinmek için sahip olduğunuz fırsatların sayısına rağmen yine de her seferinde başarısız oluyorsun. Ancak anaokulunun daha da derinlemesine baktığımızda belki de alt seviyelerde daha fazla başarı bulacaksın. Banban'ın anaokulunda her köşede kurulacak arkadaşlıklar var. Eğer burada bir ters köşe yapmıyorsa üçüncü bölüm bizim açımızdan daha gizemli, daha çok arkadaşımızın olacağı ve daha rahat bir bölüm olacak. Tabii ki ters köşe değilse. Garten of Banban Chapter üçün ne zaman çıkacağı belli değil. Çıkış tarihiyle alakalı bir bilgi paylaşıldığı zaman ben de sizlerle paylaşacağım. Daha fazla video için like atmayı,